Burada yer alan bilgi, yorum ve tavsiyeler yatırım danışmanlığı kapsamında değildir. Yatırım danışmanlığı hizmeti aracı kurumlar, portföy yönetim şirketleri, mevduat kabul etmeyen bankalar ile müşteriler arasında imzalanacak olan sözleşme çerçevesinde sunulmaktadır arkadaşlar. Kanalımda yer alan bilgiler sadece kişisel görüşlerimdir. Bu kişisel görüşlerime bağlı kalarak yatırım yapılmamalıdır. Bu görüşler mali durumunuz ile risk getiri tercihinize uygun olmayabilir. O yüzden kanalımda yer alan yorumlara dayanarak yatırım yapılmamalıdır. Arkadaşlar hayırlı haftalar, hayırlı işler, hayırlı sabahlar diliyorum herkese. Malumunuz pazartesi günleri video çekiyordum ve sizinle paylaşıyordum. Babamın rahatsızlığı olduğundan dolayı memlekete gitmek zorunda kaldım. Daha yarım saat önce geldim. Hemen videomu çekeyim, yükleyeyim. Haftalık yorumumu sizlere paylaşayım dedim. Malum geçen hafta piyasalarda son iki haftadır agresif yükselişler var, agresif dalgalanmalar var. Bu dalgalanmaların nedeni zaten biliyorsunuz. Amerika ve özür dilerim. Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin'in aşı haberi açıklamasıyla birlikte piyasalarda bir heyecan oluştu. Çünkü resmi bir açıklamaydı. Yani bu bir devlet başkanı yapmış olduğu ciddi bir aşı ve kendi kızına test edildiğini açıkladı. Piyasalarda zaten pamuk ipliğinde devam eden bir piyasa vardı, bıçak sırtında. Yani bir bahane olsa da bir an önce sert bir şekilde kar satışları yapsak da yolumuza devam etsek isteyen bir emtia piyasası vardı karşımızda. Bunu çok güzel bir bahane buldu ve bahane olarak gördü. Dolayısıyla da kar satışlarını gerçekleştirdi. Şimdi de yoluna devam ediyor. O gün Twitter mesajında yayınladığım bilgiler şuydu. Siz de biliyorsunuz. Arkadaşlar bu sadece kısmi bir geri çekilmeler. Bu düşüş trendi değildir. Ona göre karar verin. Yani bu düşüş trendi değil. Çünkü bundan bir hafta önce keşke alsaydım bu kadar kazanacaktım, keşke şöyle yapsaydım, keşke böyle yapsaydım diyenler aradan 3 gün geçiyor. Bu sefer sert satışları görünce, o sert satış baskısını görünce de keşke satsaydım bu kadar kazanacaktım, tüh kaçırdık fırsatları falan filan. Ulan bir gün sonra bakıyor tekrar, iyi ki satmamışım diyor. Yani böyle belirsizlik ortamlarda herkes pozisyona göre panik satışları yapıyor, panik alımları yapıyor. Hiç kimse sağlıklı bir karar veremiyor. Ama sorsan herkes zirvede sattı, dipte aldı. Eyvallah. Ama 485 lira gram altın ekranlarda, 520 lira gram altın kapalı çarşı piyasasında fiziki satışlarda Türkiye'de 2 haftada 110 tonluk bir altın satışı gerçekleştirildi. Bu panik alımlarının ne kadar etkili olduğu, panik alımlarıyla insanların ne kadar çok rağbet ettiğini gördük. <clears throat> Tabii 7.35-7.40 lira aralığında dolar kuru. Dolarda da ciddi bir talep artışı oldu. Ve insanlar burada panik alımlarıyla hem dövize hem altın tarafına girdi. Tabi uzun vadede zarar etmeyecekler. O tartışılır. Ama Ocak ayından bugüne kadar geldiğimiz noktaya baktığınız zaman tam zirve seviyelerden panik alımı yapmanın ben sağlıklı karar olduğunu düşünmüyorum. Altın fiyatlarını yükselten faktörlere bakalım. Altın fiyatları haftaya yükselişle başladı. Bir yükseliş trendini devam ettiriyor. Tepki alımlarıyla zaten bir ETF alımlarına hızlanma olmuştu. Hafta sonu Amerika-Çin arasında bir ticaret görüşmeleri birinci fazında bir görüşme olacaktı. Bu iptal olduğuyla alakalı bir haber akışı geldi. Orada bir gerginlik var. Dolar endeksinde ABD 10 yıllık tahvil faizlerinde bir düşüş var. Bir tepki yükselişleri vardı. Onun bir düşüşü oldu. Bu tarafta altın fiyatlarını olumlu yönde destekledi. Diğer yandan tekrar altının ons fiyatı psikolojik direnç seviyesinin üzerinde kapanışlar gerçekleştiriyor. Mesela 1980 dolar seviyesi altın ons fiyatında güçlü bir direnç seviyesi. Bu 1980 dolar seviyesi yukarı yönlü kırılırsa da 2000 dolar seviyesini tekrar gündeme geleceği beklentisiyle bu tepki alımları yükselişlerini sürdürüyor. Tabii jeopolitik riskler tarafında da bir tırmanış var. Ancak altın fiyatları, yine Twitter mesajında ne dedim? O sert düşüşlerle birlikte. Arkadaşlar bu düşüş değildir. Bu kısmi geri çekilmelerdir. Bu geri çekilmeler kısa vadeli yaşanır. Tekrar yükselişler devam eder. Ama düşüşlerin devam etmesi için de benim nazarımda herkesin bir öngörüsü, tahmini var yani. Herkesin bir gözlemi var. Benim tahminim şu: altın fiyatları düştü demem için altının ons fiyatının 1700 dolar, altının gram fiyatının 400 lira seviyesinin altında, hatta 385 lira seviyesinin altında kapanışlar gerçekleştirmesi gerekiyor ki ben altın fiyatları düştü diyeyim. Ama şu anda altın fiyatları düştü diyemiyoruz. Ama altın fiyatları da aşırı alım bölgesinde olduğu için suni bir şekilde fiyatlamasını devam ediyor. Mutlaka günün birinde bu balon mutlaka patlayacaktır. Bu balon patladıktan sonra da altında kalanlar yaklaşık altının yükselişi, altının düşüşünü bekleyenler kadar da yükselişini bekleyecek bir süreçte mutlaka olacaktır. Altının bu hafta direnç seviyesi 1980 dolar. Yukarı yönlü kırılırsa 2000, 2020 dolar seviyelerini takip etmeye devam edeceğiz. Altının gram fiyatı tabi Önceden altın ons fiyatından destek görüyordu. Şimdi dolar TL kurundan da destek görmeye devam ediyor. Malum dolarda risk halen devam ediyor. Dolar güçlü duruşunu korumaya devam ediyor. 7.39-7.40 lira aralığında işlemler gerçekleştiriyor. Yine zirve fiyatlardayız. Gözlerimiz Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nda. Perşembe günü Para Politikası Kurulu'ndan nasıl bir faiz kararı çıkacak ki benim nazarımda politika faizinde bir değişikliğe gitmeyen bir Merkez Bankası karşımızda olabilir diye tahmin ediyorum. Ancak farklı enstrümanlar kullanarak doların tansiyonunu düşürmek isteyen bir Merkez Bankası karşımızda olabilir. <clears throat> Böyle bir açıklama ve olumlu bir açıklama ve adımlardan sonra dolar kurunda da belki geri çekilmeler görebiliriz. Ancak politika faizinde bir değişikliğe gitmeyen, devamında söylemlerle doları baskılayamayan bir Merkez Bankası karşımızda olursa işte o yukarı direnç seviyelerinin tekrar test edildiği bir haftada bir günde bizde olabilir arkadaşlar. Daha önce yaklaşık 3 aydır emtia fiyatlarını bekleyen yatırımcısına ne demiştim? İşte dolarla beklemenin daha mantıklı bir karar olduğunu söylemiştim. 6.75 lira seviyesinden bu seviyelerin daha kalıcı olmayacağını ifade etmiştim. Özellikle altının ve gümüşün düşüşünü bekleyenlerin de dolarla beklemesinin daha makul bir karar olduğunu ifade etmiştim. Aynı tavsiyem, aynı öngörüm, aynı düşüncem devam ediyor. 6.85 lira seviyesinden bir ay boyunca kaldı. Sabit, stabil. Yani 6.85. Yani buradan almayanlar halen dolar yükselsin de yüksek dolardan maliyet yapalım diyenler de tuttu. 7.30-7.40'tan zaten aldı panik alımları ile birlikte. Ama bunu fırsatı çevirenler de 6.85'ten bu süreci tamamlamış oldu. Yine yukarı yönlü ataklarda 7.60-7.80 lira seviyesi gündemde olacağını ben tahmin ediyorum. Çünkü şu anda dolar kuru neye rağmen yüksek? Dolar endeksi çok düşük. Buna rağmen yüksek. Euro dolar paritesi 1.18 bandının üzerinde. Buna rağmen yüksek. Peki Euro dolar paritesinin aşağıya düştüğünü düşünürseniz, dolar endeksinde toparlanma olduğunu düşünürseniz dolar kurundaki gideceği yerin ilk etapta 7.60 lira seviyesi tahmin etmek çok zor değil. Herkesin öngörüsü ve tahmini bunu söyler. Şimdi bu süreçte Gümüş fiyatlarında da sert düşüşler, hatta altından daha fazla sert düşüşler ama tekrar sonra altından daha fazla yükselişler gördük. 29 dolar seviyesinden 24 dolar seviyesine kadar gerileyen gümüş ons fiyatı vardı karşımızda. Ama 29 dolar seviyesinde Twitter mesajında sık sık ne dedim? Arkadaşlar, gümüş almak isteyenler 21 dolar seviyesini beklemeli. 21 dolar seviyesinin karşısındaki gümüş satın alınabilir. Karşısındaki TL'yi söylemedik. Yani 21 dolara bakacaksınız. O gün dolar TL kuru ne kadarsa onun nazarındaki gümüş gram fiyatına bakacaksınız. Ama 21 dolar seviyesi benim için önemli. Tabii 24 dolar seviyesine kadar geriledi. Ben bu düşüşün 21 dolar seviyesine kadar gerileyeceğini aslında tahmin ediyordum ama gerilemedi. Buradan tekrar tepki yükselişleri gördük. Ama yıl sonuna kadar tabii ki 21 dolar beklentim halen devam ediyor. Bu da dolarla bekleyenler için bir fırsat vermiş olacak. Kısa vadeli 27-29 dolar seviyesi yukarı yönlü kırıldıkça o işte 31-34 dolar aralığını takip etmeye devam edeceğim. Gümüşün gram fiyatı tekrar 6,5-7 lira bant aralığına yerleşmek istediğini gözlemliyoruz. Ama geçen hafta sert satışlarla birlikte işte 5,88 lira seviyesine kadar gerilediğini gördük. Gümüş fiyatlarındaki bu kısmi geri çekilmelerde yerini hemen hızlıca toparlanmaya bıraktı. Şimdi bu hafta özellikle dolar TL kuru üzerinde kritik olduğu için ve Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın Para Politikası Kurulu'ndaki açıklamalar, kararlar çok önemli olduğu için gözlerimiz dolar kurunda, gözlerimiz altının gram fiyatında. Altının ons fiyatı her ne kadar 2000 dolar seviyesini kırsa da içeride dolar baskılanırsa bu sefer agresif yükselişler görmeyiz. Ama Merkez Bankası'nın kararlarıyla birlikte dolar TL yukarı agresif bir şekilde tekrar yükseliş trendini devam ettirirse altın ons fiyatında tekrar geri çekilmeler görsek bile hiçbir şey ifade etmez bizim için. O yüzden bu haftanın en önemli konusu Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın Perşembe günü açıklayacağı faiz kararı arkadaşlar. Kısa vadeli destek ve direnç seviyelerimi sizinle paylaştım. Kısa vadeli şöyle, kısa vadeli altının gram fiyatında 457 lira seviyesini destek seviyesi olarak takip edeceğim. 477 lira seviyesini direnç seviyesi olarak takip etmeye devam edeceğim. Altının ons fiyatında ise 1950-2000 dolar aralığını takip etmeye devam edeceğim. Aslında emtia fiyatlarında ciddi bir yorgunluk var. Fırsat kollayan bir emtia piyasası var. Yatırımcıların altınla işi olan, olmayan, altına ilgi duyan, duymayan gelenek olduğu için, örf adet olduğu için, altın fiyatları çok konuşulduğu için insanlar genelde altın söz konusu olduğu zaman bu fiyatlar daha düşmez, Demeye başladılar. Demek ki insanları çok güzel bir şekilde güzel bir pozisyonda bırakacaklar bu cık kelimesi. Bunu ifade ediyor arkadaşlar. O yüzden panik alımları yapanların bir enkazın altında kalma olasılığını çok yüksek gördüğümden panik alımlarının hiç kimseye bir faydası getirmeyeceğini söylüyorum. Bu da demek değildir ki elimizde altın var hemen satalım. Elindeki varlıklarla, tasarruflarla alsat yapanlar her zaman kaybetmeye mahkumdur. Her zaman kaybedecektir. Bunun başka hiçbir izahı yok. Ben çok uyanığım, çok iyi biliyorum. Piyasada ben 100 kişiyi dinliyorum. 100 kişiye kafa yoruyorum. Ondan sonra gidiyorum al yapıyorum, sat yapıyorum. Günde 100 lira, 200 lira, 500 lira, 1000 lira para topluyorum. Aya baktığın zaman çok güzel paralar topluyorum. Ben de diyorum ki sabit getiride şu kadar kazanacaktın. Kafanı niye o kadar yordun? İşinden niye o kadar feragat ettin? Huzurun niye o kadar kaçtı? Gece yarılarına kadar neden uykusuz kaldın? Ailenden uzak, psikolojik etkenler. Niye boşuna yordun kendini ki? Sabit zaten sana getirisi belli yani bu emtianı ya da dövizi. Bu bir kumar alışkanlığı, bir nefis olduğu için maalesef dünyada olduğu gibi Türkiye'de de artık insanlar nefsinin kurbanı olduğu için, yani varlıklar üzerinden al sat yaptığı için artık bu tasarruf alışkanlığı maalesef yerine kumara bıraktı arkadaşlar. Herkese hayırlı haftalar diliyorum. Hoşça kalın.